O bölüm seçme meselesi çok gergin bir konu gibi sanki.
Hiçbir gerginlik yok aslında.
Yani hı,
Kimsenin bilmiyor olduğunu zannettiği e, yatay geçiş diye bir şey var ya. Yok bunu üç dört sene önce kolaylaştırdı. Diyor ki girdiğin sene puanın nelere tutuyorsa istediğin her yere geçebilirsin. Girdi mi tıpa?
İstediğin zaman.
İstediğin zaman üçüncü sınıfın birinci döneminin sonuna kadar. Tıpa girdin, memnun değil misin abi?
Geç mühendisliğe.
İnşaat mühendisliğine geç. Memnun değil misin? İnşaat mühendisliğine girdin. Geç abi sinema televizyon oku. Yok bunun önünü açtı. Ama biz buna rağmen sanki dönülmez bir şeymiş gibi algılıyoruz bunu.
Yan dal var, çift ana dal var, bir sürü alternatif var.
Aynen öyle, hepsi var.
hı. Ee,
Yol değiştirmek zor değil yani. Dünyanın en önemli dönüm noktası değil o.
Germe o kadar fazla kendinizi. Girdin, makine zor mu geldi? Bilgisayara geç, endüstriye geç. Endüstri sana yeteri kadar sektörel gelmedi mi? İnşaata geç. YÖK bunun kapısını açmış durumda. Dolayısıyla bu kadar öğrencilerin gerilmesini de anlamıyorum ben. Yani bırakın fakülte içinde bölüm değiştirmeyi, fakülte değiştirmek mümkün, üniversite değiştirmek mümkün, yan dal yapmak mümkün, çift ana dal yapmak mümkün. Eskiye göre çok daha esnek bir sistem var. Bak bu meslekler inşaat, işte hukuk, mühendislik falan hep baba meslekleri oluyor.
artık bazı şeyleri yani. Hı. Ha.
Baba babası görüyor ya dişçilik.
Hı.
Hani bizim mesleği devam ettirecek. E neden muayenehane hazır? Çocuğuna muayenehane verecek.
O kadar yatırım yapmış.
O kadar yatırım yaptık. Şimdi bu boşa mı gitsin, ele mi gitsin? Gel çocuğum yerine. Ya çocuk ne istiyor? Bir onu sorsana kardeşim. Yani babanın bir kere babanın zaten kendi istediği şeyi yaptığı şüpheli. E babanın Tabii. istediği şeyin aynısını çocuğun isteme ihtimali de oldukça düşük. Ya benim çocuğum benim işimi devralacak. Yahut da benim çocuğum benim yapamadığım işi yapsın. Böyle bir çocuğun içinden geçerek hayatı yaşama hani.
Ha.
Evet.
Çocuk bizim geleceğe uzantımız ya.
Hı.
Böyle bir tutku var. Bunlar net olarak hastalıklı. Bu kadar miyopik karar veriyor aileler. Ya bu kadar geleceği öngö... Ya bırak geleceğin mesleklerini falan konuşmayı. Ya rüzgar esti, nezle olduk, o zaman bunu yapalım. Böyle bir böyle bir karar verme süreci var.
Böyle bir... Ya bir de ne işte, çünkü diğer türlüsünü sanki bilmiyorlar hocam yani işte yani yani çocuğunun ne isterse ga- ha.
Çok hastalıklı. Tabii. Ha, komşuya bakıyor, komşu koşuyor, komşunun koştuğu yere koşuyor.
Koy <laughs> tabii.
Sürü mentalitesi, her herkes bir tarafa doğru koşmaya başlıyor. Biri bir düdük çalıyor bu tarafa, bir başka bir...
Tabii yani.
Hocam bu sene en popüler meslek ne? <laughs> Lojistik. Herkes bu tarafa lojistik. Bu sene telekom, yürün telekom. Ya bir dakika rahat olun ya.
Aynen öyle ya.